Merhaba arkadaşlar, size beta balığı hakkında bilinmeyen ilginç bilgiler vereceğim. Okuyorum. Kavgacı siyam balığı olarak da adlandırılan beta balığı Güneydoğu Asya'ya özgü bir türdür ve evcil hayvan piyasasında oldukça yaygın olmakla birlikte küçük ve renklidir. Tayland'da insanlar beta balıklarına balıklarla savaşma anlamına gelen plakat diyorlar. Gerçekten de bu tür için bundan daha iyi bir isim olamazdı. Erkek beta balıkları agresif bir şekilde solungaçlarını genişletmekle ve diğer kendisine çok yaklaştırır yaklaştıklarında diğer erkeklerin ve hatta dişilerin bile yüzgeçlerini kıstırmakla bilinen kavgacı bir cinstir. Vahşi doğada normal koşullarda bir kavga en fazla on beş dakika sürerken Tayland halkı bu balıkları saatlerce dövüşebilecek şekilde eğitmişlerdir. Beta balıkları esaret altında yaşayabilirler ve göz alıcı renklerin yanı sıra pek çok kişinin eğlenceli buldukları saldırgan mizaçları bu türün dünya çapında popüler bir evcil hayvan olmasını sağlamıştır. Nitekim bu balıkların anavatlarında nesli tükenme yolunda. Beta balıkları nereden geliyor? Güneydoğu Asya'nın tatlı sularında toplam yetmiş üç tür beta balığı yaşamaktadır ve bu türlerin hepsi de Ospronemydae ailesine aittir. Ancak çoğu insan Betta splendens adlı verilen türü bilmektedir. Bu tür Tayland'daki Chao ve Phraya nehir havzalarında eski adıyla Siam ortaya çıkmıştır. Bu balıklar bataklıklar, taşkın ovaları ve pirinç tarlaları gibi neredeyse durgun olan sularda yaşamaktadırlar. Vahşi doğada suya düşen şanssız böceklerin yanı sıra küçük kabuklu böcekler, sivrisinek larvaları ve suda yaşayan diğer eklem bacakları beslenmektedirler. Beta balıkları genellikle küçüktür ve boyları altı ila sekiz santimetre arasındadır. Ömürleri ortalama iki yıldır. Hmm. Evcil hayvan dükkanlarında birbirinden farklı şekillerde sahip kırmızı, altın sarısı, mavi, yeşil ve menekşe renginde olan beta balıklarında yaygın olmasına rağmen vahşi doğada yaşayan beta balıkların o güzel suda dalgalanan yüzgeçler bulunmaz. Hmm. Michigan Güzel Üniversitesi ya hayvan çeşit, çeşitliliği web sitesine göre bu özellikler seçici Bir sonucudur. Yabani kavgacı siyam balıkları donuk ve sıradan bir yeşil renge ve kısa yüzgeçlere sahiptir. Bu balıklar eşlerini etkilemek ve salamander, kedi balığı veya daha büyük balıklar gibi yırtıcı hayvanlardan uzak tutmak için yanıp sönerler. Öte yandan da daha gösterişli olan evcil erkek balıklar ise çeşitli renklere sahip olmaları hem dişi balıkları çekmek hem de bölgeyi savunurken savaşmak için kendi yararlarına kullanabiliyorlar. Bilim insanları özellikle beta balıklarının hırçın davranışları ve bunu tetikleyen fizyolojik mekanizma, mekanizma ile ilgileniyorlar. Bu balıklar dökülen ham petrolün, Prozac ve Fluoxetine gibi antidepresanların, suda çözülebilen bazı ilaçların ve hatta alkolün davranışlarına etkilerini incelemek için model olarak kullanılan bir organizma haline gelmiştir.